Trafik Haftası etkinlikleri kapsamında Vali Mustafa Çiftçi Ankara-Çorum, Çorum-Samsun karayolunda incelemelerde bulundu. İl Emniyet Müdürü Mehmet Gülser'le birlikte her iki yolda oluşturulan kontrol noktalarında durdurulan sürücülerle sohbet eden Vali Çiftçi, trafik kurallarına uymaları çağrısında bulundu.
Hayırlı yolculuklar diliyoruz size. Hayırlı bayramlar diliyoruz şimdiden. Güle güle. Yolunuz açık olsun.
Türkiye'de iki bin on bir iki bin yirmi bir yılları arasında Karayolu Trafik Güvenliği Eylem Planı hazırlandığını hatırlatan Vali Çiftçi, bu kapsamda trafik kazalarından kaynaklanan can kayıplarının en aza indirilmesinin hedeflendiğini açıkladı. Vali Çiftçi, Çorum trafik kazalarında can kayıplarını yüzde elli azaltan on il arasında dedi.
E, trafik kurallarına her zaman e, dikkatli bir şekilde riayet etmemiz, uymamız gerekiyor. Bu hem kendimize olan hem de topluma olan e, görevlerimizden bir tanesi. Ayrıca medeni bir insan olmanın da gereğidir. Şimdi ülkemizde iki bin on bir iki bin yirmi yılları arasında strateji belgesi ve eylem planı hazırlanmıştır. Burada da amaç şudur. İşte bu yaklaşık sekiz on yıl içerisinde trafikte trafik kazalarından kaynaklanan can kayıplarını veya maddi hasarları azaltmak, can kayıplarını özellikle yüzde elli oranında azaltmak hedeflenmektedir. Bunun için bir eylem planı hazırlanmıştır. iki bin yirmi yılının sonuna geldiğimizde ülkemiz bu oranı tutturan, bu hedefi tutturan iki ülkeden birisidir. Ayrıca Çorum ilimiz açısından da şöyle bir sevindirici gelişme var. İlimizde trafik kazalarında yüzde elli can kayıplarını azaltan on il arasında yer almaktadır. Bu ilimiz açısından son derece memnun edici bir çalışmadır, bir sonuçtur, göstergedir. Ben bu çalışmada katkısı olan, payı olan hem emniyet teşkilatımızı, hem jandarma teşkilatımızı, hem de kurallara uyma konusunda dikkat ve hassasiyet gö- gösteren değerli Çorumluları tebrik ediyorum. iki bin yirmi bir yılına geldiğimiz zaman iki bin yirmi bir yılının ilk dört aylık rakamlarıyla iki bin yirmi yılının ilk dört aylık rakamlarını karşılaştırdığımız zaman yine trafikte, e, trafik kazalarından kaynaklanan can kayıplarında yüzde yirmi oranında bir azalış daha görüyoruz. Bu da sevindirici bir gelişme. İnşallah hem bu düşüşün devam etmesini sağlamak hem de trafik kazalarından kaynaklanan maddi ve manevi zararları azaltmak açısından trafik kurallarına lütfen uyalım. Çorumluları trafik kurallarına azami ölçüde uymaya davet ediyorum.